Let destruction commence!
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Bugün C Z Evil Wizard Farm'ı yapacağız. D C Pre'ye geçtik. D C flashlarımızı bastık. Yaklaşık bir bir buçuk saat kalacağız. Akşam C R'sine kadar saat sekiz. Hani toplamda bir saate yakın duracağız. Şu anlık bir tane çıktı üstümüze. Kaydı açmadan önce. Bu parti bizim arkadaşın partisi. Ben de ara boş olursa slot çekeceğim yana. Bakalım saat için kaç tane arkadaş bize söyleyecek kaç adet geldiğini. Aslında sürekli buradasın. Yan busları da toplasana. O da iyi para bırakır. Değil mi full oluyor? Botta haftalarca duruyor. Yan buslar zarar diyor. Sadece silver bar topla. Ay, bu arada yüzde dört oranında atıyor. Akademide bir sonraki akademi sunucusu Cuma günü açılıyor. Akademide at yani her kestiğimizde neredeyse atacak şekilde bizim V S'de mi? Kanka bak ben izlediğime göre tek adam değildiniz. Bir de Magen etrafta dolaşıyordu kanka. Yani en azından bir staff atsaydı diyesin hani en azından biraz elini kırsaydı.
Evet. İki tane silver bar oldu. Farmımızın hemen hemen on beş dakikasına geçtik. Gel. Gel Kenan, bize bodyguardlık yap. Mazatum mazatum gel. Başladı. Slotu da boşaldı. Çekiyorum. Yarım saat var C R'ye. Daha henüz silver barımı almadım. Burayı akademide boş kalır mı ki onu bilmiyorum ama güzel farmlanır burada akademi. Zaten akademide elli beş olup direkt C Z Evil'e geçiyoruz. Hem X hem Silver var. Hani dokuz C R'sinde, daha doğrusu önceden on C R'si açılıyordu. on C R'sine kadar kişi başı bir, bir buçuk G B artı yetmiş iki yetmiş üç level basıyorduk. Bu akademide de aynı şeyi yapacağız. Sinirden mi? Basmayalım. Akademide yaparsın. Bak adamın asası geldi ya, gördün mü? Sesle kalkacak. Valla bir asas yukarıdan gitti de.
Ne staff'ı? Valla ben de elimdeki staff'ı basacaktım da sonra vazgeçtim ya. Ya bunu ya ben L R staff yapacağım. Dark Knight L R staff yapacağım da. E, pre yokmuş. Tek bir çarında varmış. Diğer D C pre yok. Oğlum ben tek başıma kassaydım daha çok silver bar alırdım. Seri olduğu için partide kaldım. Efendim. Üçüncü silver barımızı da aldık. V I P K attım. Yan slota boşalmış. Burası toplu çekeceğim ben. Çöktü. Artı Ha beş dakika var dokuz keresine beş dakika parti yapacağım. Dur ben sen sana atayım, sen de bana abone ol. Aldım. beş dakikada birbirinden alırsanız dört G B bırakıyor slot. Ya bir de D C pre yok. D C pre olsa daha fazla bırakır arkadaşlar da. Burası boş olsa da solo atardım. Ama boş değil. Arkadaşlar ben klandan bir arkadaşın çarları beraber yardım ediyoruz ona. Slot bildiğin dört e, kaç dakika oldu? beşinci silver barı da alıp bırakacağım. En azından Gumball'a para olur.
Birazdan C R açılacak. C R geçeceğim. Bugün C R dokuz buçuktaydı pardon. Frost vardı. C R'ydı. Bifrost var bugün. C R'ye kadar ne kasabilirsek darlayan da yok. Çarımız burada dursun. Bakalım kaç adet kasıyoruz. Evet arkadaşlar, maalesef slotu bir türlü rahat bırakmadılar. Sürekli parti düşüyor. Çekmekten bir hal oldum. Farmı burada sonlandırıyorum. beş adet silver bar kastık. Toplamda elli M geldi. yirmi G B de bankadan alıp birazdan Gumball başlayacak. Gumball'a katılalım. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.